Bulut tabanlı ön muhasebe programı Paraşüt şimdi yüzde yirmi indirimli. Kaçırılmayacak bu indirim fırsatı ile siz de Paraşüt'ü tercih edin. Dakikalar içinde e-faturaya geçiş yapın. E-fatura gönderim ve alımlarınızda kullanabileceğiniz üç yüz e-kontür hediyesi kazanın. İster web, isterseniz de mobil uygulaması üzerinden e-fatura düzenleyin. Gelir giderlerinizi kolaylıkla takip edin. Stoklarınızı ve çoklu depolarınızı tek ekranda inceleyin. Detaylı raporlarla nakit akışınızı dengede tutun. Sınırlı süre için geçerli olacak yılın en avantajlı bu teklifi için geç kalmayın. Paraşüt ile ön muhasebe ve e-fatura yönetiminizi kolaylaştırın. Kampanyaya katılmak için hemen açıklamadaki linke tıklayın.
Herkes işini gücünü bırakıp MediaMarkt app'i indirsin, sürekli indirim veriyor.
Ay ben yapmıştım bu yorumu. İndirim sevdiğim belli olmuş.
Yine bir Beşiktaş konuşalım. Beşiktaş kısmına geçtik. Ee, Beşiktaş'ta da Gaziantep'le berabere kalan bir Beşiktaş var. Sergen Yalçın e, maç sonu bazı açıklamalar da yaptı. Özellikle takımın mücadelesinden memnun olduğunu, hem e, hakemlerden biraz dem vurdu Sergen Hoca, hem savunmadaki hatalardan dem vurdu. E, genel olarak baktığımızda Beşiktaş'a ama seninle de aslında biraz konuşmuştuk. Yani son iki maçtır bir yukarı doğru çıkan, ivmelenen bir Beşiktaş var. Tabii bu ne kadar e, devamı gelir bilmiyoruz.
Ben iyi görüyorum.
Devamının gelmesi lazım bence ama çok kritik bir Trabzonspor maçı da var Beşiktaş'ın. Nasıl görüyorsun Beşiktaş'ın durumunu?
Ben Sergen Yalçın'a katılıyorum. Belki skor bunu konuşturmayacak ama iki oyundur Beşiktaş daha istekli, daha derli toplu, daha arzulu. Takım oyunundan ziyade bireysel hatayla e, sıkıntı yaşayan bir takım.
Evet.
Yani takım oyunundaki defolar sanki çözülmüş gibi. Biraz daha bireysel hatalar da çözülürse e, ya da minimuma indirilirse sonuçta gelecektir diye düşünüyorum. Trabzonspor maçı zor gibi görünse de Trabzonspor'un eksikleri işi Beşiktaş için biraz daha e, kolaylayabilir.
Hı hı.
Yüksek konsantre sağlan, konsantrasyon sağlanabilirse. Çünkü hem önde hem arkada ciddi eksikleri var Beşiktaş, e, Trabzonspor'un.
Evet. Wagner Pina yok. Onuachu yok.
E, savunmada eksikleri var.
Savunma kısmı bayağı sıkıntı.
Yani orta sahadaki dinamizmini kırabilirse Beşiktaş'ın son maçlardaki oyun arzusu, oyun isteği sonuç olarak karşılık bulabilir gibi geliyor bana.
Hı hı. Evet. Ki her ne kadar önem derecesi çok yüksek bir maç olmayacak olsa da şey anlamında söylüyorum yani Türkiye Kupası grup maçı belki ama Fenerbahçe derbisi hani bu anlamda bir çıkış da yakalatabilir Beşiktaş. Orada alınacak bir galibiyet bütün havayı değiştirir Sergen Yalçın açısından.
Tabii. Tabii. Yani orada işte Afrika Kupası eksiklerinin sanırım biraz belirleyici olabilir.
Evet. Kim yok? El Bilal Toure yok. Ndidi yok. Cengiz'le Jota'nın durumu belirsiz.
Durumları orada bir tık bir tık düşüyor.
Muhtemelen yetişemeyecekler.
Yani Fenerbahçe'de de işte En-Nesyri Nene yok.
Nene yok.
Hani o kadar bir tık düşüyor mu Fenerbahçe emin değilim.
Evet.
Beşiktaş Jota'nın falan sakatlığı da bir tık daha düşüyor.
Bayağı bir düşüyor. Hı hı.
O biraz daha belki değerlendirmesi o zamana bırakılabilir ama şu anda ben Beşiktaş'ın e, çok da şey olduğunu düşünmüyorum.
Toparlandığını düşünüyorum.
Hı hı.
Ve transferle de daha da iyi bir hale gelebilir.
Şeye ne diyorsun abi Orkun Kökçü'ye? Yani hani biraz daha sanki onda da bir toparlama var gibi. Özellikle bu kırmızı karttan sonra çok eleştirilmişti.
Yani Orkun Kökçü Beşiktaşlılar Muçi'yi referans alsın. Yani Muçi transferinde yolsuzluk var deniyordu.
Hı.
Muçi Trabzonspor'da şu anda keşke bizde olsa denen bir performans sergiliyor.
Tabii.
Orkun'u da öyle değerlendirmek lazım. Bir durun. Kötü organizasyon içerisinde Orkun da kötü.
Hı hı.
Organizasyon toparladıkça, bak son haftalarda Orkun o kadar da şey değil yani.
Evet, onu diyecektim.
Öncekileri bir organizasyon toparlansın, bireysel hatalar azalsın.
Karagümrük maçı da iyiydi.
Orkun da bence biraz daha yukarıya çıkacaktır bak. Hava toparlansın, hava değişsin, pozitif hava gelsin. Sana bir şey söyleyeyim mi? Rafa da oynamak ister.
Evet, daha
Rafa'dan da duygu dünyası değişebilir. O kafa gidip geliyor ya.
oynamalı mı tartışırız ama yani tekrar geri gelip hadi ben oynamak <laughs> istiyorum derse de biraz çocuk oyuncağı gibi olacak ya işin sonunda.
Tekrar gelebilir. Orası tartışılabilir. Orası öyle olur.
Enteresan bir konu yani Rafa konusu da. Ee, öte yandan e, senin bir paylaşımın var. Daha doğrusu e, bir yine Kurtlar Vadisi Beşiktaş.
Ne yapmışım ben ya? Hayda.
Öyle bir durum. Ne zamandan bu ama şimdi tarihi var mı tarihi elimizde? Bak Beşiktaş Lugano maçı.
Oo. Ya.
Maçtan önce ne izlettim yukarıda?
Maçtan önce ne izlettik?
Ha, Beşiktaş'ın paylaşımı.
Ben ne izliyordum? Sen geldin sonra kalktın.
Ben ben geçen yaz neredeydim?
Ha şey Kurtlar Vadisi. Kurtlar Vadisi. <laughs> Ben geçen Kurtlar Vadisi baktım burada uzun zaman geçiriyoruz da Kurtlar Vadisi izliyordu.
Bu da Kurtlar Vadisi'nde Pala diye bir karakter var.
Evet, Pala
Anlatayım.
Ha, oradan ben bir.
söylemiş.
Pala geliyor İstanbul'a, Hüsrev Ağa'nın yanına.
Evet.
Hüsrev Ağa'ya diyor ki suyun bulandığı yerden geliyoruz. Suyun gözesinden bir avuç içip gideceğiz. U E F A'ya diyor ki ben bu U E F A'nın on kağıdını almadan şuradan şuraya gitmem diyor.
<laughs>
Tamam mı? Yokluk görmemiş gibi oynamıyoruz biz diyor. Anladın mı?
Ya ben biraz da herhalde bizim lige de gönderme tabii.
Türkiye'de iki kupa, U E F A'da böyle diyor.
Emek Ege, Emek Ege anlatmaya çalışıyor ama.
Daha replik söyleyeyim mi yani?
Bu arada
Biz boşuna mı buradayız baba yiğit diyor U E F A'ya.
Abi bilmeyene de Kurtlar Vadisi referansı vermek zor oluyor ya.
Böyle bir zor oluyor değil mi? <laughs> O şeyi iyi sen hatırlattın.
Yakalayamıyor, anlamıyor.
O hala öyle mi telefon ekranı?
Yok değil.
Değiştirdin mi?
Şu anda telefon ekranım öyle değil. Şu an telefon ekranımda kızım var.
Evet. O dönemde onu anlatalım. E, hatta istersen sen şey yalnızca ölüler görür e, şeyinden.
Ya evet, e, Pala'nın şeyi var. Şey, gözlük, sürekli gözlüklü. Zaten ilk sahnede e, geldiğinde Pala, Memati soruyor kim bu diyor. İşte biz diyor gözlüklü diye biliyoruz diyor. Garson.
Hı hı.
İşte Pala karakteri. Gözlüğünü çıkardıysa o sahnede birisi öldürüyor.
Tabii.
O da öyle bir sinematik bir şey yapmışlar.
Evet.
İşte benim şeyde de telefonda da ekranda gözlüklü Pala var. Tuş kilidini açınca gözlüğünü çıkarmış hali geliyor.
Öyle bir kendimce komiklikler, şakalar.
<chuckles> Güzel. Çok iyi bir oyuncuydu bu arada. Pala'yı da oynayan aktör.
Ama Yüksel Arıcı.
Evet.
Yüksel Arıcı büyük oyuncu.
Ee, ona da selam olsun diyelim.
Evet.
Ee, diğer bir konu.
Adanalı.
Ha, Ad- Adanalı mı?
Adanalı.
Ha.
Adana Spor altyapısında futbolda oynamışlığı var.
<coughs> Bak. Enteresan bilgi.
Pala'nın spin-off'unu yapmayı planlıyorlar.
Keşke ya.
Var öyle bir plan.
Yani.
Bak Kurtlar e, ilk başta konuştuk ya, bir dizi geri dönse falan.
Hı hı. Ha, öyle bir şey mesela.
Kurtlar Vadisi dönse değil de bazı karakterlerin spin-off'u, yani yan hikayesi.
Kimi görmek istersin? Pala mesela. Sen de isteyeceğin bir karakter olur herhalde. Pala'nın spin-off'u.
Yani yani ben asıl o Karahanlı'yı izlemek isterim. Çünkü daha dolu karakter o.
Hmm.
Hani e, devlete çalışan genç ajandan ülkenin en büyük iş adamlarından biri haline gelmesi süreci. Bu arada dış istihbaratlarla ilişkileri vesaire.
Evet.
Karahanlı daha sinematik olarak ya da dizi dünyasında daha iyi anlatılır. Pala daha böyle şey
Dizi olmaz o. Film olur mesela.
olur, dizi de olur, film de olur da daha böyle hani dağlarda geçen istihbarat filmi gibi olur.
Evet.
Daha böyle hani çatışma filmi gibi olur ama Karahanlı'nınki daha stratejik bir hikaye de katılabilir oraya.
Evet. Şeyi sorayım. Hazır konu oraya girdi. Şeyleri beğenmiş miydin? Kurtlar Vadisi Irak çekildi. Sonrasında Gladio çekildi vesaire. Tabii Gladio daha sonra e, İskender zamanı.
Gladio çok sonrası. Ama çok, çok iyi filmdi. Yani İsra şey Filistin çekildi, Irak çekildi.
Filistin çekildi bir de. Üç tane film çekildi diye hatırlıyorum.
Evet, ben de öyle hatırlıyorum unuttuğum varsa.
Aynen.
Ee, yani çok şey filmler. Ee, yani ne anlattığı çok belli filmler. Hangi duyguya oynadıkları çok belli filmler.
Anladım. Tabii o üçü de öyleydi.
Sinematografi açısından çok iyiler.
Irak'ta şey oynadı işte abi. Titanic'teki kötü adam.
Evet, unuttum.
Şimdi adamın adını unuttum. Ee, bayağı da iyi bir filmdi.
Abi sonra en sonlarda dizinin sonlarında Demon karakteri, işte Amon karakteriyle Garcia geldi.
Ha.
Garcia, Sharon Stone falan geldi ya.
Andy Garcia, Sharon Stone. Meşhur sahne. Çok konuşulmuştu.
Ee, şey yani ama çok hangi duyguya hitap etmeye çalıştıkları çok kör göze parmak olduğu için ben o kadarından hoşlanmıyorum.
Evet.
Yani dediğim gibi milliyetçi, Türkçü duygulara sahip biri olarak benim o duygularımı yakalamaya çalıştığını görünce derim ben aptal değilim ben ya.
Hı hı. E tabii. O belli oluyor zaten dışarıdan şey olarak.
Ben aptal değilim. Bana beni böyle tavlayamazsın.
E tabii tabii. O bir yerden sonra oldu Kurtlar Vadisi'nde maalesef.
Bana başka bir başka bir stratejiyle hikaye anlatırsan daha çok seviyorum. O açıdan ben Alper Çağlar'ın yaptığı işleri daha çok seviyorum.
Hı hı.
Dağ olsun, Börü olsun, şimdi ilk Göktürk olsun.
Evet, şimdi bir tane daha film geliyor.
İlk Göktürk, Göktürk üçlemesinin <clears throat> ilki.
İlk Göktürk.
O, o, o tarz anlatıyı daha çok seviyorum. Öbür böyle kör göze parmak. E, tamam anladık. Evet, tamam evet öyle bir duygu.
Hı hı.
Da yani beni yedi yaşında çocuk gibi düşünüp niye bu filmi yazdınız diyorum. Bir kere izledim, bir daha izlemedim, yalan olmasın.
Evet.
Ee, diğer bir konu şeyi sormak istiyorum sana. Sen şimdi yeni nesil teknik direktörleri özellikle takip eden ve hani onların yaptığı şeyleri kendi programlarında da yer ayıran bir yorumcusun. İşte Arda Turan'dır, e, öte yandan işte Emre Belözoğlu vesaire. Böyle şu anda hala futbol oynayan yabancı teknik direktör, yabancı futbolcu diyeyim daha doğrusu.
Hı.
Yabancı da olur, yerli de olur. Hani sanki iyi teknik direktör olacak dediğin böyle bir iki üç isim var mı?
Abi İlkay Gündoğan bir.
Hı hı.
O kesin.
İlkay Gündoğan.
Thiago Alcantara başladı yardımcı antrenörlüğe. Ondan bayağı ümitli Avrupa futbolu. Şu anda futbolu oynayanlar arasında, şu anda futbolu oynayanlar arasında
Bir Guardiola tedrisatı bak, iki, iki isim de Guardiola'dan.
var. E, Arteta da Guardiola'dan çıkma.
Tabii o da Kompany'de.
Kompany de Guardiola'dan, Maresca da Guardiola'dan çıkma.
Doğru, doğru.
Yani bugünkü Xavi de Guardiola'dan çıkma.
O.
Dünya futbolunda teknik Xabi Alonso da Guardiola'dan çıkma.
Evet.
İlla ki e, ben hep derim zaten hani edebiyat dünyası nasıl Gogol'un paltosundan çıkıyorsa futbol teknik adamlığı da Guardiola'nın paltosundan, eşofmanından çıkıyor gibi bir şey var.
Bayağı şey olmuş yani. Hı hı.
Onun takımındaki oyunculardan illaki olur diye düşünüyorum. Ama e, Arbeloa bıraktı gerçi, şu anda çalışıyor Real Madrid Castilla'da. Arbeloa çok konuşuluyor. Onun iyi teknik adam olacağı anlatılıyor. Ama oynayanlardan şu anda bence en bize de yakın e, İlkay Gündoğan. Ben Tadic'in de olacağını düşünüyorum.
Evet, hadi şu an Al Vehta'da galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Tadic'ten de olur diye düşünüyorum.
O da sanki öyle bir evet şeyi veriyor. Ee, diğer bir konu Mourinho Benfica ile bu sefer ikide iki yaptı. Yani son iki maçını kazandı. altı puana yükseldi ve bir anda şu anda ilk yirmi dört için acaba olur mu diye sordurmaya başladı. Ee, ligde namağlup gidiyor ama üçüncü sırada. Yani çok da iyi işler gitmiyor tabii ama genel olarak ne düşünüyorsun? Yani Mourinho'nun evet şu an zaten çok enteresan bir Türkiye kariyeri yaşadı. Fenerbahçe'de işte sonrasında yaptığı açıklamalar, buradayken hal hareketleri, aldığı skorlar vesaire derken e, biraz bu son iki galibiyet bir şeyi dedirtti insanlara da. Yok ya Mourinho Mourinho'dur dedirtti.
Ya yok ya, değil abi. Ben Mourinho ile ilgili düşünmeyi bıraktım. Vallahi hiçbir şey ifade etmiyor. Ondan önce ifade ediyordu. Büyük hayranlık. Yani Türkiye'ye gelmeden önce Mourinho ya muhteşem bir adam falan ama böyle yani tanıdıkça hani şey derler ya Amerikalılar. Amerikalıların sözü yanlış hatırlamıyorsam. Never meet your hero.
Evet.
Asla kahramanınla tanışma geyiği. Öyle oldu biraz. Mesela düşünmüyorum. Ee, kebabın yanındaki o pilav gibi.
Hı, o cansın.
Beni, beni rahatsız ediyor görünce.
<laughs> Güzel.
Yani yeşil sahanın yanında Mourinho'yu görünce e, rahatsızlık hissediyorum yani.
Ee, son olarak kişisel bir soru sorayım.
So,
Ee, kitapların vardı abi senin. Ee, Bir Dünya Futbol.
yani oldu bayağı iki tane.
İki tane kitabın vardı.
Bir memleket futbol, bir dünya futbol.
Bir Memleket Futbol. Üçüncü kitap yolda mı? Ne durumda?
Üçüncü kitap hazır. Yayın evimizde de işte son düzenlemeleri yapıyoruz.
Hı hı.
Uygun bir zamanda çıkartırız. Biraz bir roman gibi olacak.
Güzel.
Tam roman da değil de böyle Eskiden eskiler ne derdi? üç paralık kitap mı, beş paralık kitap mı ne derdi? üç, işte beş liraya falan alınan e, romandan az, hikayeden uzun kitaplar olurmuş. beş, beş paralık mı ne derlermiş onlara?
Hmm.
İşte novel diyorlar, novella diyorlar.
Hı hı.
Romandan kısa, hikayeden uzun.
Uzun.
Böyle iki yüz sayfalık bir uzun hikaye anlattığım. Tamamen şey, kurgusal.
Hı hı.
Ama yine e, gerçek hayattan referansla e, doksanlarda geçen bir mahalle maçı hikayesi. Ama içinde işte dediğim gibi o dönemin siyasi e, havası, işte televizyon dünyası, ondan sonra insan ilişkileri gibi bir şeyler anlatmaya çalıştım.
Hı hı.
Yayın evi de sağ olsun beğendi. E, sonunu değiştirip değiştirmemekte kararsızız şu anda. Onu da ona da <laughs> evet çok kritik bir karar.
Hmm, çok kritik bir karar. <laughs>
Ona da karar verirsek inşallah yeni yılda yayınlayacağız.
Güzel bir şey kalmamış.
Evet.
Güzel. Abi ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.
Çok keyifli bir sohbet oldu benim için de.
Aynen öyle.
Ee, birçok konuyu konuştuk. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, beğenilerinizi bekliyoruz. Neospor'a hala abone değilseniz de abone ol tuşundan kanalımıza abone olabilirsiniz. Tatava'nın bu haftalık sonuna geldik. Gelecek hafta tekrar yeni bölümle görüşmek üzere. Hoşça kalın.